Evde efektif bir şekilde spor yapmak mümkün müdür?
Evde efektif bir şekilde spor yapmak tabii ki mümkündür. Spor yapabilmek için her zaman spor salonlarına ihtiyacımız yoktur. Bilim bize diyor ki vücuduna ağır herhangi bir şeyi it, çek, çömel, nerede olursan ol kas kazanırsın. Evdeki yaptığımız programlar spor salonları kadar tabii ki de etkili oluyor ama nasıl etkili oluyor? Tabii ki de doğru bir programlamayla ve gerçekten kendi başınıza evde yapabilecek disiplininiz varsa. Tabii ki bu kendi başına yapmaktan bahsediyorum. Herhangi bir şekilde online'da çalışabilirsiniz. Bunlar da bir yöntem. Çünkü ben uzun senelerdir online ders verdiğim öğrencilerim var. Çok güzel sonuç aldığım öğrencilerim de var. Hiçbir ekipmanınız mı yok? Evde kendi vücut ağırlığınızla yapabileceğiniz etkili egzersizler var. Mesela kalça olarak bilinse de ön bacak, kalça, hatta bacak kas gruplarını aynı anda efektif olarak çalıştırabileceğiniz squat egzersizi. Güzel bir formda yapılırsa push-up yani şınav egzersizi çok güzel bir üst vücut egzersizidir. Odak noktamız kalça ise kickback'ler çok etkilidir evde vücut ağırlığıyla yapmamız için. Doğru açılarda yapılan doğru egzersizler, uygun tekrar sayıları ve uygun setler sana vücudunu değiştirmen konusunda özellikle kendi başına bunu yapabilecek disiplinin varsa çok faydalı olacak. Tabii ki bunu yapabilecek disiplinin yoksa sana disiplin ve özellikle motivasyon vermek için her zaman buradayım.